Sarı Saltuk Dergahı'nda Sayın Valim, değerli protokol üyeleri ve canlı yayında teşrifleriyle gerçekleştirilecek olan Sarı Saltuk Kültür Evi.
Ey Yüce Allah'ım! Ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, darına ve divanına durarak sana niyazlar eyliyoruz. Ve ehli beytine salat ve selam olsun. Sana hamdolsun ki bizleri sana kul,
bin dokuz yüz doksan yedide vuku bulmuştur. Ve bin dokuz yüz doksan yedide de söylediğim gibi kırk dört dönümlük bir arazi o dönemin Maliye Bakanlığı'na talimat verilmiş, Cem Vakfı'na tahsis edilmiş, bir cemevinin yapılması ve temelinin hükümet tarafından atılmasını ifade etmek üzere. Ve orada bir cemevinin temeli atıldı bin dokuz yüz doksan yedide. Binaenaleyh bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın böyle bir kararla olayı yenilemiş olması fevkalade sevindirici ve olumlu bir gelişmedir. Geç de olsa toplumlar yaşamaya devam ettikleri sürece daha iyiye, daha doğruya doğru gitmek zorundadırlar.
Kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Dört cemevinin açılışı, yedi cemevinin de temel atma töreni vesilesiyle temenni ediyorum. Bu eserlerin Alevi Bektaşi kardeşlerimize, şehirlerimize ve Kırklareli Cem Vakfı, Denizli Ardıçlı Baba Cemevi Tahtacı Türkmenleri Bismillah diyoruz.
Hayırlı olsun. Hep birlikte biz de temel atmak için düğmeye basıyoruz. Buyurun Sayın Vekilim. Buyurun başkanım. Buyurun lütfen. Evet. Allah hayırlı etsin.
Hadi beyler tutuyoruz.
Görevli arkadaşlarımız inşallah sizin aranızda olacaklardır. Açılışı yapılan ve temel atılan cemevleri hürmet ve şerefle.